Başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Dedem,
Buyursunlar efendim.
ne anlatacaksın bugün bize?
Şimdi benim biliyorsun keçi atölyem Hazreti Mevlana Türbesi'ne çok yakın. Ve gelen insanlar bana bazen bir sorular soruyorlar. Ee, geçmiş Şeb-i Arus'larda da popüler bir soru vardı. Çok popüler bir soru. Hazreti Şems kimyayı niye dövdü?
Allah Allah, dövmüş mü?
Ya dur anlatacağım. <laughs> Popülist bir yazar, ismini vermiyorum. Bir hikaye kitabında efendim Şems'in kimyayı dövdüğünü söylemiş. O yıl herkes bu kitabı okuyor tabii, çok okunan kitaplar arasında Şems kimyayı niye dövdü? Ya diyorum gidin yazarına sorun. Bana niye soruyorsunuz? Biri kitap yazmış, arkasını ben niye toplayayım yani, değil mi? Adam hayal etmiş, bir şeyler yapmış. Efendim Şems kimyayı niye dövüyor? E, tabii olay bana yıkıldı. <laughs> O yılın en çok sorulan sorusu buydu. Şimdi Hazreti Musa imdada yetişti, onun hikayeleri, kıssaları. Şimdi biliyorsunuz Hazreti Musa ulul azam bir peygamber. Kitap verilmiş kendisine fakat kazandığı hiçbir hikaye yok. Bütün hikayelerine bakıyorsun hep kaybetmiş, kaybeden durumunda. İşte Hızır'la olan hikayesini biliyorsunuz. Ee,
Biz biliyoruz ama bilmeyen dostlar için anlat.
ya uzun bir hikaye, ona girmeyeyim de işte Hızır'la yolculuk ediyorlar. Orada bazı durumlar var. İşte gemiyi deliyor. Efendim bir çocuğu öldürüyor Hızır Aleyhisselam. Bir de bir eğri duvarı yapıp efendim para almıyorlar. Hazreti Musa her seferinde Hızır'a muhalefet ediyor. Yenilmiş yani hikayenin sonucunda. Başka bir hikaye daha var. Bir gün turist Sina'ya gidiyor ve Hazreti Musa Allah'a davet ediyor. Allah'ım diyor seni davet ediyorum. İşte kurbanlar kesiyor, pilavlar pişiriyor. Tam ikindinin üstü bir ihtiyar geliyor. Yaşlı bir adam. Buralarda çok dolaşma diyor. Şu testi al diyor, dereden su götür. Allah gelecek, davet ettim. Tabii Allah gelmiyor. Ertesi gün Tur Sina'ya gittiğinde Allah'a soruyor. Allah'ım ben seni davet ettim gelmedin. Ey Musa geldim elime testi tutuşturdun benim diyor. <laughs> Suya gönderdin beni. Yani işte Hazreti Musa, Allah demiş ki gene bu dünyadaki en aciz varlığı getir bana. Hazreti Musa etrafına bakıyor. Bir tane bir köpek yavrusu bulmuş. Hastalıklı bir yavru böyle. Boynuna ipi bağlamış. Tam Tur Sina'ya giderken derler ki Musa'nın aklı başına geldi de işte ipi alıp kendi boğazına taktı götürdü. Kazandığı hiçbir hikaye yok. Bir gün Tur Sina'ya gidiyor. Hazreti Musa, Allah diyor ki Hazreti Musa'ya, ey Musa, senin en çok hangi huyunu seviyorum biliyor musun? Allah'ım ne bileyim diyor, kazandığım bir şey yok, durum meydanda yani. Hani diyor anne çocuğunu döver ya, Anne de yine, çocuk da yine annesinin kucağında anne diye ağlar ya. Ben sana ne yaparsam yapayım, sen hep benim kucağımda ağladın diyor. Tekrar edeyim bak. Hani anne çocuğunu döver ya, çocuk yine annesinin kucağında anne diye ağlar ya. Ben sana ne yaparsam yapayım, sen hiçbir hikayede kazanamadın. Ama sen hep gelip yine benim kucağımda ağladın. Diyorum orada gidin kimyaya sorun, kimin kucağında ağladı? <laughs> Eğer Şems'in kucağında ağladıysa diyorum araya girmeyin. Anlatabildim mi? Yani böyle işte e, hümanist, insan sevici, tamam bunlar ama peygamberlerin hayatında çektiği eziyetlere bakın. Büyük insanların hayatlarında çektikleri eziyetlere bakın değil mi? Böyle bir tamamen sevgi pıtırcığı bir dünya değil yani. İyiyken her şey iyi zaten. Önemli olan o kötülüğün içerisinde o hayatı yaşayabilmek, o olumsuzlukların içerisinde o hayatı yaşayabilmek önemli. Ee, ve orada rol modeli olabilmek önemli. İnsanlara bir e, mesaj verebilmek önemli. Nuri Şemsim öyle derdi oğlum, normal insanlar Allah'ın lütfuna aşık, Evliya Allah kahrına aşık derdi. Yani onlar bambaşka bir boyutta yaşıyorlar. Ee, ondan sonra soru bitti yani. Yoksa olay bana yıkılmıştı ve o yılın en çok sorulan sorusu. Ben şimdi Şeb-i Arus'larda da böyle tam an sorular var. İşte iki yüz sene öncenin Şeb-i Arus'un sorusu buydu. Çünkü entelektüeller geliyor, üniversite mezunları geliyor, aklı hayali almıyor. Herkes zannediyor ki tasavvuf dünya böyle çok yumuşak, hafif, hep aşk neşe değil. Öyle bir şey yok. <sighs> Bu meydan da tek geçer akçe candır. Can. Şimdi bu toprak alemin tarafında işte para verirsin, bir ticaret yaparsın, önce parayı verirsin, sonra ürünü alırsın ama bu meydanda önce can verirsin, ondan sonra verilir. Tamam mı? Orada önce ürünü alırsın, parayı ödersin. Burada önce can verirsin, sonra sana bir şeyler verilir. Yani o dünyanın kuralları farklıdır. Bu hakikat yolunun kuralları farklıdır. Herkes öyle hayal ettiği gibi dımbıdı dımbıdı bir dünya değil. Ve hiç kimse e, hesabını soramaz, diyetini soramaz. O kadar e, şey başlar havada uçar ki kimse bunun diyetini soramaz yani. Burası bambaşka bir dünya. Evet, Sıtkı Dede meşhur Filibeli Sıtkı Dede. Filibe'yi çok severim ben ve Filibe'ye gittim. E, Amak Hayal'in yazarı var, e, Ahmet Hilmi, onun için gittim. Bir de Sıtkı Dede için. İkisi de Filibeli, yani bu topraklarda yaşamış insanlar, bu havayı teneffüs etmişler, orada doğmuşlar, nasıl bir coğrafya burası diye gittim.
Sıtkı Dede Filibe'de doğar. Hazreti Mevlana'ya aşık bir insan. Sonra İstanbul'a gelir. İstanbul'da mesnevi talim etmeye başlar. Derviş olur falan neyse. Tabi Astane yani Mevlana dergahı da burada. Bir makam çelebisi var Konya'da. Mesnevi hanları Hakk'a yürümüş. Mevleviler öldü kelimesini kullanmazlar. Onlar da belki başka bir zaman çekeriz de böyle Hakk'a yürüdü. Öldü denmez, ışığı yak denmez, uyandır denir. Kapat söndür denmez, dinlendir denir. Bu Mevlevilerin de kendine ait böyle bir dilleri vardır. Hakk'a yürümüş buradaki Mesnevi Han. Buradaki makam çelebisi de diyor ki İstanbul'a bir mektup yazıyor. Bizim Mesnevi Han Hakk'a yürüdü. Bize acil bir Mesnevi Han gönderin. İstanbul'dakiler de hemen Sıtkı Dede'yi apar topar Konya'ya göndermişler. Sıtkı Dede Konya'ya geliyor. İşte dergahın kapısı açılıyor. Açan kişi seyyah bir derviş zannetmiş Sıtkı Dede'yi. O da söylemiyor ki ben Sıtkı'yım. Giriyor içeriye. Sıtkı Dede'ye bir görev vermişler. Dede onu yapıyor. Tabii İstanbul'dan Mesneviyan gelmeyince makam çelebisi Postnişin Efendi celalleniyor. Yani diyor, tekrar bir mektup yazıyor. Bir Mesneviyan istedik gelmedi. Cevaben diyorlar ki efendim gönderdik, adı da Sıtkı. Diyor ki yahu şu bulun Sıtkı'yı, nerede burada? O gün de Sıtkı dedeye tuvalet temizleme görevi vermişler. Abrizcilik dedi buna. Mevlevi usulünde. Dede tuvalet temizliyor. Ya senin adın ne Sıtkı? Niye söylemedin, sormadınız ki diyor. Böyle tamamen harabata bürünmüş. İşte seyyah bir derviş zannetmişler dedi. Neyse dede işte Mesnevi Han. Hatta anladırlardı böyle eskiler. Sultan Selim Camisi var Hazreti Mevlana'nın yanında. Öğlen hutbeye çıkarmış. İkinci vaktine kadar sohbet eder. Cemaatten bir kişi dahi hocam namazın vakti geçecek sohbeti kes deme, kes bırak demezmiş yani. O kadar güzel anlatır. Belagatı güzel. Ee, huşu içinde dinlerlermiş. O kadar muazzam bir insan. <sighs> Sıtkı Dede tabii ünleniyor Konya'da biraz. Bekar biri, parası da yok. Demişler ki Sıtkı Dede'yi evlendirelim. Konya'da da o zaman Hediye Hanım isminde aristokrat, zengin bir hanım var. Sıtkı Dede'ye ona iç güveysi veriyorlar. İşte Meram'da bağları var, şehirde evi var Hediye Hanım'ın. Çok zengin, böyle elit bir aileye mensup falan. Dedenin hiçbir şeysi yok. Önceden de evler e, bir iç kapı bir de dış kapı olurdu. Sokağa açılan kapı. Hediye Hanım böyle <laughs> Sıtkı Dede'ye kızdığı zaman dede koy git çık evimden filan diye kızarmış böyle. Dede tamam Hediye Hanım dermiş. Postuyla tesbihini alır. Evin iç kapısından çıkar. Tam dışarı sokak kapısından çıkacağı zaman Hediye Hanım arkasından bakar. Acırmış dediye. Gel dedem dermiş. Vazgeçtim.
Ne zaman gitti de gider, ne zaman geldi de kapıdan gel. Bir ömür boyu böyle. Git dedem gel dedem, git dedem gel nedirse eyvallah diyor. Hani Sokrates'in bir lafı var ya, ya filozof olur ya evliya olur diye hanımına sabreden Sıtkı dede başka bir şey herhalde. En son Sıtkı dede hastalanmış, artık hakka yürüyecek. Evin büyük sofasına bir yatak sermişler. Dede ortada yatıyor. Konya'nın bütün evliyası, uleması, dedeganı, işte dervişleri hepsi dedenin etrafında el pençe şöyle divan duruyorlar. Hediye Hanım bakmış, Allah Allah şöyle kalabalığı yarmış. Dedem, yoksa sen evliya mıydın demiş. Hanım ben gidiyorum yerimi anladın diyor. <laughs> Tamam mı? Yani erkeklerin evliya alması çok kolay. Hanımlar ne derse eyvallah diyecekler.
Hanımlar nasıl olacak peki?
Onu kadın bahsinde anlatalım. Onların işi yani çok daha böyle şeyleri var. Yükümlülükleri fazla, torpilli yaratılmışlar. Onlar bambaşka hanımlar, özel yaratılmışlar. Ama kısaca şöyle söyleyeyim. Kadın kimdir dersen bana, kadın erkeği evine, yani o geldiği ruhlar alemine hazırlayan kişidir derim. Kısaca. Kadın kimdir? Erkeği evine hazırlayan kişidir. Kadında yaratıcılık vasfı var. İşte Allah nasip eder etmez bilmiyorum ama iki kişiyi doğurur kadın. Çocuğunu fiziksel doğurur, tohum eker, erkeğin de metafizik doğurur. Anlatabildim mi? Kadın konusu bayağı uzun bir konu. İslam'da ya da tasavvuf kadına nasıl bakıyor onu başka bir zaman yapalım. Anlaştık?
O zaman bugünlük bu kadar olsun.
Tamam, eyvallah, teşekkür ederim.
Oo.
Hu, eyvallah.